Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte hacim ölçülerini işleyeceğiz. Başlayalım arkadaşlar. Yukarı çıkalım. İlk baş. Hadi. Arkadaşlar önceki videolarımızı izlemişsinizdir umarım. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın sakın ha. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Hacim ölçü birimleri. Hacim ölçü birimleri yükseklik, boy ve eni ile bir küpün hacmini bulabilirsiniz. Aynı şey dikdörtgende dikdörtgen prizmasından ve diğer şeylerde de geçerlidir. Diğer şeylerde işte yani. V eşittir taban alanı çarpı yükseklik. Taban alanı eni ile boyunun çarpımı. Onu bulduktan sonra yükseklikle çarpıyorsunuz ve bu şekilde hacmini buluyorsunuz küpün. V eşittir ABC. A eşittir eni, B eşittir boyu, C eşittir yüksekliği demiş. Küpün hacmi. Formülü V eşittir A 3 olarak bulabiliriz küpün hacmini. Çünkü tüm kenarları eşit olduğu için A'yı 3 ile çarpıyoruz. A'nın yerine mesela 2'yi koyalım. A eşittir 2 olsun. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. Cevap 8 oluyor. Yani hepsi eşit olduğu için. Taban alanı çarpı yükseklik. Taban alanı eni ve boy demiştik. Çarpı yükseklik eşittir buluyoruz böyle bu şekilde. A çarpı A çarpı A şeklinde bulabiliriz arkadaşlar. Örnek. V eşittir 125 cm küp olan küpün bir kenarı A eşittir soru işareti demiş. Of. Neyse aşağıdaki soruyu yapalım o zaman hadi. Aşağıdaki soru neymiş? A 4 santim olan küpün hacmi, bir dakika. A 4 santim olan küpün hacmi nedir? Bu soru bu arkadaşlar. Hemen bulalım. V eşittir A çarpı A çarpı A'dan bulunduğu için, yani A eşittir 4 olduğuna göre 4 çarpı 4 çarpı 4. 4 kere 4 16, 16 kere 4 64 arkadaşlar. Cevap 64 santimetre küptür diyorum. Ve diğer sorumuza geçelim.
Bu soru kolaydı. Diğer soru birazcık daha zor. Bence. Aslında hepsi kolay da. Yani biraz şey işte. Aslında İngilizce videoları da çekeceğim ama telaffuzum iyi de çok iyi değil yani. O yüzden. Örnek. V eşittir 120 santimetre küp olan küpün bir kenarı A eşittir soru işareti demiş. Şuraya bir küp çizelim hemen. Tamam. Şu şekilde bir küpümüz var arkadaşlar. Şimdi A çarpı A çarpı A diyoruz. A çarpı küp dediği için tabii. A çarpı A çarpı A eşittir. Yani 5 kere 5 125, 125 kere 5 yani tanesi 5 oluyor. A'nın bir tanesi 5. O zaman bir dakika. Aynen. Ben bu soruyu önceden yaptığım için biliyorum tabii. İlk baş şu küpü çiziyoruz. Sonra 125 5 25 oluyor. 5 5 oluyor. Burası da 5 oluyor. Şu şekilde devam ettirelim. 1. Şu şekilde 5'imizi buluyoruz. 125'i de 5'e bölüyoruz. Yani 125'i 5'e bölmüyoruz. Cevap 5 oluyor işte. Tanesi 5. Kolay. Bu kadar kolay bir soru. Ve yapamamak zor. Arkadaşlar beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. İyi günler, iyi dersler, yani iyi sınavlar, işte iyi quizler. Ay, yanlış şeye girdim. Pardon. Hadi güle güle.